Isparta'nın alışveriş öncüsü olan Iyaş Market, bünyesine önemli markaları kazandırmaya devam ediyor. Geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine kaliteli hizmet sunan Çiğköftem, Iyaş Market'te müşterilerinin hizmetine açıldı. Çiğköftem işletmecisi Ali Çelik, tüm Ispartalıları yeni şubelerine davet etti.
Çiğköftem e, en tatlı acı olarak Isparta'da altıncı şubemizi açmak üzereyiz. E, Isparta halkımızın bize göstermiş olduğu yoğun ilgi ve alakadan dolayı minnettarlığımızı sunarız. İyaş yönetimine, İyaş e, tüm A V M personellerine, e, İyaş ailesiyle beraber büyümeye devam ediyoruz. İyaş Market A V M bölümündeyiz. E, Ispartalı halkımızın bize göstermiş olduğu yoğun ilgiden, alakadan dolayı herkese minnettarlığımızı sunuyoruz. Dünya standartlarında ürün yapıyoruz.
Ardından Çiğ Köftem'in açılış törenine geçildi. Çok sayıda davetlinin katıldığı törende ilk olarak dualar okundu, daha sonra açılış kurdelesi kesildi.
Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu iş yeri kardeşlerimize, iş yeri açan kardeşlerimize hayırlı rızıklar, hayırlı bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi.
Davetliler Çiğ Köftem'in altıncı şubesini gezme fırsatı buldu.